Burada bak. Yok yok yok. <laughs> Me bula, çıra me bula. Hello. Ha, Türkiye, Türkiye, Türkiye. Merhaba, merhaba. Abi bir tane daha geldi.
Hello, mister.
Hello.
Where from?
Türkiye.
Turkey, Tarkan.
We made it yesterday, we made it yesterday. Not, not all day.
Let's go.
Next time. Yesterday we made it.
Best photo for you.
Yesterday, çıra, çıra, me bula, çıra. Ya. Tarihi bölgelerde, turistik bölgelerde şöyle iki tane hanımefendi veya beyefendiler oluyor. Onlara bulaşmayın sakın yani. Bir fotoğraf ayağına sizi tutmu bırakmıyorlar. Hele ki turistseniz yapışıyorlar size ve cebindeki bütün parayı almaya çalışıyorlar. Benden bir kısmını aldılar, başardılar yani. Siz bu tongaya düşmeyin. Ben avlandım, siz avlanmayın yani. Geldi. Merhaba, Здравствуйте.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Türkiye.
Стамбул?
Antalya.
Добро пожаловать. Ну-ка, сфоткайте нас с этим красавцем.
Бесплатно, да?
Понравится, поблагодарите.
Yo, yo, мы дали, мы была в другой стороне. Фотосессия.
Со мной.
Со мной. Vallahi bilmiyorum, para isteyecek ama haklı. Russian Banda, Turkish Mafia. Niye Russian? Ha yok yok, niyet niyet. Ben kendimi keserim daha iyi.
Ручки наверх поднимать.
Ama yeter la, vallahi çok para isteyecek. Sen çiğ köfte yormasını biliyor musun? La vallahi geliyorlar abi. Ya vallahi biz de para kaptırmak istemiyoruz ha başka. Ay.
Hi guys.
Hi hi.
Не Юра.
Hey, ne oluyor dayı?
Сувенир года
Ne bileyim la vallahi ben zengin niyet, zengin niyet o. Vallahi Niyet o, niyet o.
Yes.
Le, попозже, попозже.
Çatmış çete çete.